Sovalyelerin uyumsaması ya da benimsemesi gereken 10 temel ilke vardı. Bunlar: 1. Kutsal saygı değerleri ölüm pahasına korumak. 2. Savunmasız ve acizler korurken onlara saygı göstermek. 3. Ülkesini sevmek. 4. Düşmandan önce savaş meydanına geri çekilmek. 5. Tek bir kadına karşı aşk beslememek, ona bağlı olmak. 6. Kötülüklerin ve acımasızlığın karşısında durmak. 7. İnandığı değerlere çıkışmadığı sürece emri altında olduğu amirlerinin tüm emirlerine uymak. 8. Sözüne sadık olmak, onurunu küçük düşürecek davranışlardan uzak durmak. 9. Cömert olmak, kendisine gösterilen ilgiyi asla unutmamak. 10. Her durumda doğruluğun ve iyiliğin temsilcisi olmak.